Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videoda belirttiğim gibi böyle düzenleme yaptım. Biraz daha alanı genişlettim. Bir tane sandalye yaptım, masa yaptım. Bugün biraz mangal falan da yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ortalığı temizledim, topladım. Bu arada kirecin bit pireye falan faydasının olacağını söylediler. O yüzden kireç yaptık buraya. Güzel bir şekilde ahşap olduğu için. Bir altına toprak atamadım. Bir haftadan beridir sürekli yağmur yağıyor. Oraya bir toprak atacağız arkadaşlar. Şimdi sizin de kafanıza takılan yerler olabilir belki. Oraları yorumlarda belirtirsiniz. En azından biz de kendimizi geliştiririz. Daha yeni başladık. Tavuklarımızın hepsini dışarı çıkardım. Hepsi burada dışarıda. Şimdi kümesin içine bir girip bakalım nasıl yaptık, nasıl düzelttik. Hep beraber bir görelim arkadaşlar. Kamil gene burada, Kamil. Arkadaşlar şimdi suluk koyduk, böyle astık oraya sulukları. Ondan sonra karşıya follukları yaptık. Bir de öbür tarafta var. Yemlik zaten burada var. İki tarafta. 4 tane folluk orada var. 4 tane de burada var arkadaşlar. Daha tabi tavuklarımız yumurta yapmıyor. Yarka. Daha kılavuza girmediler. İnşallah bir gün o günleri de göreceğiz hep beraber. Güzel bir tane pencere yaptık oraya. Tel yaptık. Aynı şekilde buraya güzel bir kapımızı yaptık. Yemimizi buraya koyuyoruz. Burada çuvalda malzemelerimiz var. Yan tarafta zaten büyük abilerimiz var. Orada büyükbaş hayvan falan besliyorlar. Kamil'i de almıştık. Evde besliyorduk. O yüzden çok alışık. Bugün iş yaparken hep yanımda geziyordu. O da geziniyor kendine. Tavuklarımıza bir bakın arkadaşlar nasıl. Ona göre yorumlarınızı yazarsınız. Tavsiye edeceğiniz şeyler olursa onları da tavsiye edersiniz. Arkadaşlar bir tane tavuğumuzun ağzı yamuk geldi. Yani çenesi yamuk. Onu da burada buldum şimdi. Bir yakalayayım. Aa, kaçtı. Ne tarafta şimdi? Görüyor musun Ramazan?
Yok, hayır. Görünmüyor.
Dur bakalım. Hı, buldum. Lan bir tavuğu yakalayamadım. Bak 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 bak, orada orada orada. Bak bak bak. Dur oğlum, dur dur. Tamam, sakin ol.
Arkadaşlar bu böyle geldiğinde böyleydi. Ben de çok dokunmak istemedim. Bu yaşına kadar gelmiş. En azından bekleyeceğiz bakalım. Yaşarsa iyi olur. Ama herhalde o da bu şekilde yaşamaya alışmış galiba. Yemini falan yiyor. Yemini falan yiyor. Sakin ol, sakin ol. Yemini falan yiyor arkadaşlar. Suyunu da içebiliyor. Bakıyorum zaten yemini de yemiş bayağı güzelce. Karnı doyurmuş. Bilmiyorum, bakalım yaşayabilecek mi? Şuradan da çenesinden de biraz şey var. Şöyle bir çıkıntı olmuş bu taraftan. Herhalde doğuştan galiba böyle. Sonradan olan bir şey değil. Bana geldiği gün fark ettim ama artık gelmişti. Dili de dışarıda kalıyor. Dışarıda kalan kısmı da bayağı sert. Bakalım yaşayacak herhalde ya, böyle devam edecek hayatına. Bakarız ilerleyen zamanlarda olmazsa, hayat ona ızdırap oluyorsa biz de ona göre artık bir müdahalede bulunuruz. Ona göre davranırız. Bazı bu tavuklar tabii sürekli hep içeride oldukları için şeye alışmışlar, yani kümes içinde yaşamaya alışmışlar. Ben onları biraz daha salmaya alıştıracağım bu yakın zamanda. Tabii Sussex'ler daha tam renkleri oturmamış. Orada güzel bir tane horoz var. Masanın tam arkasında, onu göstersene bak, o horoz baya güzel. Tam kafasını kaldırmış ya. Onu istersen öbür tarafa geç, oradan çek. Daha iyi. Hem arkadaşlarımız da yakından görmüş olur tavuklarımızı. Zamanla zaten hep birlikte, eğer kanalıma abone olup destek verirseniz hep birlikte zamanla gelişimlerini göreceğiz. Onlar da daha iyi olacakmış. Şimdi saat zaten geç oldu biraz. Yavaş yavaş eve gideceğiz. Biraz da işlerimiz var. Onları da halledeceğiz. Sonra eve gideceğiz. Yemlerini falan tazeleyelim. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Belirtmek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.